Şimdi sen bir şeyden takip et bakayım Emre, YouTube'dan nasıl? Durumlar iyi mi? Vahim mi? Sıkıntılı mı? Ben şimdi chat'i de şeyden mi açacağım anasını satayım?
Telefondan falan açıp koyacağım, onu takip edeceğim.
Bana internet mi şey mi dayanır? Şart. Gerçi çok da şey yapmayı düşünmüyorum yani. Günde iki saat üç saat yayın yapsam bana yeter. Oha, üç yüz yirmi dört ne be? Human mı karus mu?
Ben bütün o ileri gördüm, çaldım hesabını.
Human mı karus mu? Deri, human mı karus mu?
Tamam. Seç birini gitsin, hangisi ise.
Bu insan, bu ork. Ork mu olalım?
Sıkıntı yok ya, çatır çatır işliyor.
Evet, nickini ne olsun? İyi mi?
Ben daha gözükmedi ki bir şey.
He?
Ben daha gelmedi.
Niye, çok mu delay var? O kadar delay, o kadar delay olmaması gerekiyor.
Ya, delay olacağız. Daha seçtim.
Neyse.
Karsu seçtim ben mesela.
<laughs> Ne yazalım nick? Aa, bu nick alınmış ya. Benim nicklerim vardı. Neydi onlar? Onlardan yazacağım. Ya bu nick seçmek
Ben kendi yaptığım sesini kapat da sekmesin daha fazla. Trak trak trak.
nereden?
Sekiz. Canlı yayın açık arkada sen de YouTube.
Ya ben onun sesini kısmıştım sanki. Yo, açık değil.
Evet, tam şu an çekmiyor ki daha.
Şu an komple her şey kapalı. Şu nick işini çözelim ya. Evet arkadaşlar, sıfırdan serimize hoş geldiniz.
Has arrived.
Şu hemen evdeki şeyleri de alalım. Ya da almayalım. Hemen şurada bir kayıt açalım. Ee, Zero sunucusundayız. Gördüğünüz üzere Premium'un otuz günü var. Sıfırdan bir Int Battle Priest serisi çekmek için YouTube'a başladım. <laughs> Evet, YouTube'dayım. Artık YouTube'dayım. Şurada L'den hemen alalım eşyalarımızı.
Kıyafet geliyor.
Eşyalarımızı çekecek. Ben bir çarı hazır edeyim. Pustan alacaklarımı alayım, hazır edeyim. Tekrar kayıt açarım. Sen de aslında başlasan iyi olur da neyse.
Hadi bir sen başla bakalım.
<laughs> Sen baştan hep okuyacağım, ben de ona göre başlayayım.
<laughs> Ondan sonra biz de geçeriz Knight'a.
Yani. Sen şu an ne oynuyorsunuz? Hala hazırda oynadığınız bir oyun var mı?
Şöyle bir şey oynamaz canım. Counter'a girersek C S oynarız, başka bir şey yok.
Aslında ben de alayım da Counter'ı. Şeyde çok hile var ya.
Daha hile çok yok.
Hile çok ya, adamlar görmeden vuruyor bizi. Soruyorsun bize hiçbir şey yokmuş gibi devam ediyor.
Bu şart.
Hı?
Ben yayın yapacaksan çift monitör şart.
Çift monitör aslında var yan tarafta laptoplar. İstesem açarım onları da. Yayın duruyor mu? Duruyor gibi. Bir saniye bakıyorum. Hani az önce gösteriyordu benim yayınım, şimdi göstermiyor. Ne yapıyorum?
Hemen şey arkadaşlar, ilk donate'lerimizle mikrofon alıyoruz. Siz daha iyi duyabilmeniz için.
Dur be.
<laughs>
Daha o kadar gelmedik, dur bakalım. Acaba şeyde de kategori seçmeye gerek kalıyor mu ya? Buradan bakalım Knight Online var mı? Bunun vardır değil mi kanka şey kategori muhabbeti?
Yani kategori muhabbeti. Bakayım. YouTube canlı yayın kategori.
Oğlum bir dünya MamiTV varmış şimdi.
Knight oynayan biri var mı şu an?
Hı?
Canlı yayın.
Tamam, şu an yayında işte. Bakıyorum ben yayında. Şu an yayında bir problem yok.
Knight canlı.
Yok, adam etiket atmış sadece.
İşte bunu aslında şeylerden öğrenmek lazım dostum.
Sen şey yazmışsın ya başla.
Yayın yayın yapanlardan.
Zero char kasıyoruz part bir diye.
Evet.
Onun sonuna slash şey slash diyorum. Hashtag Knight Online yazmış.
O zaman yayını kapatıp açmam mı lazım?